Koçluk eğitimi alma amacım kendimi tanıma yolculuğumda alet kutuma bir araç daha eklemek, hem kendimin hem de etrafımdakilerin hedeflerine ulaşmalarına bir nebze de olsun destek olmaktı. Eğitimimizi artık geride bıraktık ve ben daha şimdiden etrafımda vermeye başladığım koçluklar ile kişilerin kendi hayatlarında önemli kararlar almalarına destek olma şansına eriştim. Bu yeni deneyimler hayatıma farklı mutluluklar ve haz getiriyor. Teşekkürler Erdem Hocam. Teşekkürler Hayatın Ritmi. Sayenizde önümde yepyeni bir yol daha açıldı.
Merhaba. Bu eğitim önce beni ismiyle cezbetti diyebilirim. Ee, çözüm odaklı olmak fikri tam bana göreydi ve e, heyecanla başladığım eğitim içeriğini gördüğümde de yanılmadığımı anladım. Zengin içeriği, bol pratiği, uygulamalarıyla size, sizi süreçte tutması, e, samimi ve eğlenceli geçen dersleriyle çok verimli bir eğitim süreci geçirdik. Erdem Hocam gibi kendisini bu işe adamış, çok değerli ve tecrübeli bir koçtan böyle bir eğitim almak benim için büyük bir şanstı.